Balıkesir Türkiye'nin önemli bir tarım kentidir. Hem bitkisel üretimde hem de hayvancılıkta ülkemizde büyük katkılar sunan ilimizde tarım sektörünün daha da güçlenmesi için bugün burada bir araya gelmiş bulunmaktayız.
Şu anda vatandaş, üretici toprağını terk eder noktaya gelmiş. Neden terk ediyor? Girdi maliyetleri almış başını gitmiş. Çiftçiye sahip çıkan yok. Açık net. Olsa bile yeteri kadar değil. E çiftçi üretimi bakıyor, diyor ki ben bu kadar üretim yapıyorum. Efendim bunun karşılığında ne alıyorum diyor ve çocuklarına dönüyor, diyor ki siz başka bir yerde iş bulun oğlum. Baktığınız zaman çiftçi kazanmazsa, üretici kazanmazsa, bir kilo süt, bir buçuk kilo yem almazsa ve bu işi evlatlarına tavsiye etmezse inanın köylerimiz daha boşalmaya devam edecek.
Nasıl?